Efendim Feride.
Merhaba Filiz. Ömer'i soracaktım. Nasıl, iyi mi?
2 dakikaya kadar mahallede olurum. Yüz yüze konuşuruz. Hem sana vermem gerekenler var. Birazdan sokağın başında buluşalım mı?
Tamam, sokaktayım zaten, o tarafa yürüyorum.
Tamam.
Üzülme. Ömer çıkınca konuşur, sorunlarını hallederler.
Umarım.
Adım adım her şey yoluna girecek. Biraz rahat olur musun lütfen?
Tamam.
Yarın çıkaracağım Ömer'i. Güven bana. Bugün oğlun olacağını öğrendin, yarın da Ömer çıkıyor. Kutlamak lazım bunları. Akşam yemeğe çıkalım mı?
Olur. Feride bekliyor. Ben burada ineyim. Bugün için çok teşekkür ederim.
Mutlu ol, iyi ol, yanımda ol, bana yeter. Şimdilik hoşça kal.
Mektubumu verdin değil mi? Ömer iyi mi?
Ömer iyi. Feride. Ömer
Savcıyla görüşüp rica ettim. Nişanlıyız dedim. Kıyamadı, izin verdi.
Boşuna yormuşsun kendini. Konuşacak bir şey kalmadı.
Ömer bekle. Burada bıçaklandın. Az daha ölüyordun. Nevzat hiçbir karşılık beklemeden parayı verecekti. Şimdi dışarıda olacaktın. Yine elimi tutacaktın. Bana sarılacaktın. Beni Nevzat'tan para istediğim için suçluyorsun. Evet istedim. Buradan kurtul diye istedim. Şimdi olsa yine isterim.
Feride yeter.
İkimiz için yaptım. Susmayacağım. Beni dinleyeceksin. Mektubumu geri gönderdin. Bu kadar kolay mıydı bu sevgiden vazgeçmek? Ben senin için her şeyden vazgeçerim. 100 yıl yatsan yine beklerim seni Ömer. Özlem adında biriymişim, bir geçmişim varmış, unuturum.
Feride. Benim için hiçbir şeyden vazgeçmeni istemiyorum.
Kalbim yalnızca senin için atıyor. Bunu anlamıyor musun? İstemiyorsan giderim. Ama bekle beni dersen sonsuza kadar beklerim. Bekleyeyim mi Ömer?
Feride.
Gönül işleri karışık mı abi? Mektup gönderen kız mı? O mu acıttı canını? Anlatmayacak mısın abi? Dert dediğin paylaşınca azalır. Hadi anlat rahatla. Yoksa çürürsün burada.
Benim derdim gün güne artıyor Seyfi. İçimde acayip bir korku. Beni sevmeyecek. Unutacak. Kaybedeceğim korkusu.
Abi yapma. Abla seni sevmese mektup yazar mı? Dil döker mi? Gider başkasını bulurdu. Mahkum olmuşsun. Sevmese vaktini niye boşa harcasın?
Keşke beni de bekleyen bir yavuklum olsa. Ara sıra uğrayıp yüreğimi yoklasa. Senin halin mapusun cilvesi. Dibe vurmuşsun ya. Kafan takılıyor, büyütüyorsun abi. Sevildiğini biliyorsan gerisini boş ver.
Şu resimlere baktıkça hiç mi bir şey hatırlamıyorsun? Feride, yoksa sen hatırlamaktan mı korkuyorsun acaba?
Nasıl yani?
Şimdi bu adam Nevzat. Sırf sen üzülme diye Ömer'i bile hapisten çıkarmayı göze alıyor. Demek ki aranızda büyük bir aşk varmış. Şimdi Ömer var diye içinde saklıyorsun belki. Belki de aşkını hatırlamaya korkuyorsun sen.
Ben Ömer'e aşığım. Başkası olamaz. Başka birini sevemem.
Bence geçmişinden korkma. Hatırlamaktan da. İyisi mi git üstüne hallet bitir bu işi.
Tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.